Beyler, rahmetlikleri indirin. Bismillah, bismillah. Bismillah. Ya Özgür, sen ne değişik bir kardeşmişsin be, ha? Ne oldu ki Sabri Bey? Bak ya, bak ya, bak güzel kardeşim. Bak artan kardeşim, bak kibar kardeşim. İstanbul'un en ünlü kabadayısıyla adamı öldürüldü. Bu işten kazasız belasız sıyrılmak bir mucizedir. Anladın mı ha? Onun için fazla rahat davranma. Çünkü her an her şey olabilir. Bu sana bir abi tavsiyesi. Hayır şimdi yani... ...yani kusura bakmayın ama yani içinde bulunduğumuz durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey. Ev gitti, annemin İranlıları gitti, ev oldu kaybettik. Yani benim psikolojik bozukluğum olabilir yani. Ama benim durumum bu. Ben biraz soğukkanlıyım, kusura bakma. Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be? Ne biçim konuşuyorsun ya fındık fındık diye, fındık sensin ki. Kendi... Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha? O telefonu da kaldır. Bana bak, ulan sana bir tane takarım, aklın götüne girer ha. Lan, Pişe bak ya, başımıza Ali Kıran-Batyaşan kesildi. Ben. Gel babacığım, gel Yok daloşlarmış, yok halılarmış. Ulan biz neredeyiz, bu ya. müptezel pesemek nerede? Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani. Hayır, ben onun adına senden özür diliyorum, tamam mı? Bitti. Öyle bir şey yok kardeşim. Ben bu yaşıma geldim, babamlarla işitmedim ya. Ha bir bibi veriyorum, hem de fırça yiyorum. Var mı lan böyle bir şey ya? Ya uzatma, boş ver. Ben anladım bu gece kimin olduğunu. Herif kompleks yapıyor oğlum, kompleks. Geldi evi gördü, karıları gördü, partiyi gördü, uyuz oldu tabii. E onu da biliyoruz. Abazalıktan düz duvara tırmanıyor. Oğlum böyle bir adamla da niye benle tanıştırıyorsun lan? Yavşak. Tokadı koyacağım bak sana. Niye benimle tanıştırıyorsun oğlum? Bak yapma. Oğlum böyle bir adamı sen benim evime niye getiriyorsun? Yapma bir sen. Dinle oğlum beni dinle. Sen böyle bir adamı niye getiriyorsun evime? Ulan ben babamın korkusundan sana evimi verdim ağzımı açmadım. Bak bir ton mevzu yaşadık ağzımı açmadım. Yani bu hırsız kılıklı abim bana pis dedi, çok zoruma gitti bak. Ben buna bir şey yapmazsam kudururum bu gece. Ya kanka hepsini biliyorum ve senden anlayış bekliyorum. Ben sakin ol, yanımdaki lavuğu tut sen. Ben sakinim sakin sen. Bak kardeşim, iki ya. kelime bak. Allah beni böyle tutma sevmiyorum. Bir dakika. Sabri Bey, yani Sabri Bey. Siz beni böyle bir, yani ne bileyim yani... ...böyle bir garip gördünüz küpeli falan da... ...biz Fikirtepe çocuğuyuz, öyle don Ne diyorsun lan sen? Sen ne ayaksın lan? Ulan Yap. sen nasıl bir delikanlısın? Elli yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun? Ağzına balga batarım ha! Ulan bir bırakın lan! Kalk! Ulan, ulan ne kaba delik yok. yok, bak burada kaba delik yok! Uç, yeter, gel!